Vansh, ne yapıyorsun? Gaz yağı mı?
Ne bekliyordun Riddhima? İhanetlerini, aldatmalarını ve tuzaklarını Vansh Raisinghani'ye öğrenmeyecek mi sandın? Hayır. Her şeyi biliyorum. Seni bugüne kadar hep kurtardım çünkü hak ettiğin cezayı doğru zamanda kendi ellerimle vermek istedim Riddhima.
Sen casussun. Evet öyleyim. Evet bu eve casus olarak geldim ama... Hayır Vansh. Yalvarırım yapma Vansh.
Ragini cinayetinde polise tüm bu kanıtları kimin verdiğini sormak isterseniz, Bay Vansh bunu bana sormak yerine karınıza sormanız daha iyi olur.
Bugüne kadar beni hep kandırdın.
Ne yapıyorsun Vansh? Vansh lütfen dur. Vansh her duyduğun şey doğru olmayabilir. Vansh lütfen kes şunu. Vansh, Vansh lütfen. Vansh! <laughs> Yalvarırım kurtar beni. Lütfen kurtar beni.
Riddhima, rahatla. Rahatla. Sakin ol Riddhima. Sadece kötü bir kabustu. Kabusların seni etkilemesine izin verme Riddhima. Çünkü ben yanındayım. Hep yanında olacağım. Ne gördün de bu kadar çok korktun?
Böyle rüyalar görmemem gerekiyor. Vansh her şeyi biliyor ve hatta beni affetti. Vansh, rüyamda seni benden uzaklaşırken gördüm. Bu yüzden çok korktum.
Yanlış. Kesinlikle yanlış. O kadar yakınız ki Riddhima. Uzaklaşmamız imkansız. Senden uzaklaşırsam yaşayamam. Hadi, keyfimiz yerine gelsin. Evde seni bir sürpriz daha bekliyor Riddhima. Yani ne kadar çabuk hazırlanırsan o kadar iyi.
Peki, hazırlanıp geleyim.
Angre, haber var mı?
İstediğin gibi her şey hazır patron.
Güzel.
Yine o kadın arıyor. Alo? Kimsin? Ne istiyorsun benden?
Ahana, önemli bir şey konuşmam gerektiğini daha kaç kere söylemem gerekiyor.
Benimle konuşacağın önemli şey de ne?
Ne diyorsun? Alo?
Alo?
Uzun zamandır seni arıyorum.
Sesin sürekli kesiliyor.
Beni dinle lütfen. Alo?
Sesiniz gelmiyor. Çeken bir yere geçer misiniz? Alo? Aa, kapattı. Bu kadın da kim? Bana ne söylemek istiyor?
Telefonumu gördün mü Riddhima? Bulamıyorum.
Buralardadır Vansh.
Bakar mısın? Bir dakikalığına Angre ile bir şey konuşmam gerekiyor. Senin telefonundan arayayım mı?
Tamam.
Herkese aramıza girmesi için çok şans verdik tatlım. Artık yeter. Şimdi karımın her dakika benimle olmasını istiyorum. Üçüncü şahısları asla aramıza sokmayalım, tamam mı?
Tanrı'ya şükürler olsun ki o mektupla Vanş'a her şeyi anlattım. Bu sayede Vansh geçmişi unutup beni olduğum biri gibi kabul etti. Vansh!
Ah Riddhima, hakikatin Vanş'a ulaşmadı. Asla da ulaşmayacak.
Gelin çocuklar, Riddhima ölümü yenip geldi. İkiniz birlikte olunca her şeyin üstesinden gelmeyi başarıyorsunuz.
Yolu çiçeklerle süslemişler. Çiçeklerin olduğu her yerde dikenler de gizlidir. Yolundaki tüm dikenlerin sana zarar vereceğine, bana batmasına razıyım.
Süsleri beğendin mi? Güzel mi?
Çok güzel.
Çok güzel bir sürpriz babaanne. Ben de senin torununum. Benim de bir sürpriz yapmama şaşırmazsınız. Ben de sizin için özel bir sürpriz planladım. Bu akşam çok özel olacak. Bu büyük kutlamayı hem Riddhima'nın dönüşü hem de yeni yıl için yapacağız.
<laughs> Hadi gelin.
Anupriya'ya olan oldu Kabir. Ama bu hala üvey kardeşim olduğun gerçeğini asla ama asla değiştirmez. Sen de bu kutlamaya davetlisin.
Artık yeter Kabir. Anupriya yaptıklarından pişman olmalı. Ve eğer hala içinde kötülük kaldıysa o zaman Anupriya'nın yaşadıklarını sen de yaşarsın. Vansh düşmanlarına sataşmaz. Ama ona sataşırlarsa Vansh onları bağışlamaz.
Çok konuşmaya başladın Riddhima. Yakında yanıldığını anlarsın. Her şey yakında değişecek. Artık tüm oyunları ben oynayacağım. Oyun senin, zafer benim.
Giyinmene yardım edebilirim. Hiçbir şey eksik olsun istemiyorum. Belki de son anımızdı. Güzel hatırlamalıyız.
Vansh!
Acıdı mı?
Hayır.
Vansh! Vansh sen...
Saçlarını dağınık seviyorum. Saçlarının uçuşmasına bayılıyorum.
Korkuttun beni Vansh. Şimdi iyi mi?
Artık partide anlarız Riddhima. Bu parti çok özel Riddhima. Çünkü bu partiden hayatının en büyük dersini almış şekilde ayrılacaksın.
Gidelim mi?
Hemen geleceğim.
Tamam.
Hallettin mi?
Evet patron. Her şey hazır.
Ridima'yı arayıp bir şey söylemek isteyen biri var. Onun telefonu bende. Eminim ki o kişi Ridima'yla yüz yüze görüşmek isteyecektir. Bu asla olmayacak.
Merak etme patron. Riddhima yengeye hiçbir yabancı yaklaşamayacak. Dışarıdaki güvenlik çok sıkı.
Güzel.
Evet, yeni yıl, yeni başlangıç. Yeni yıl beraberinde birçok sürprizler getirecek ve içimden bir ses Riddhima bu yılın senin için çok özel olacağını söylüyor. Bu yıl hayatında birçok ilginç değişiklik olacak. Bu senin son gecen. Tadını çıkarmaya çalış. Fazla zamanın kalmadı.
Nasıl yani?
Yani demek istediğim bu 2020'nin son gecesi. Çok az kaldı. Birazdan yeni yıla gireceğiz.
Vansh.
Anneme yaptığın her şeyde haklıydın. Ama o benim annemdi. Hayatını bu aileye adadı. Bunun bedelini ödemelisin Riddhima.
Her şey kendi bencilliğin yüzünden oldu Kabir. Bencilce yapılan şeylere masum şeyler diyemeyiz. İntikam alma konusundaysa Vansh yanımda olduğu sürece bana hiçbir şey olmaz. Sen ne yapabilirsin ki?
Bu da kim?
Seni arayan kişi bendim. Konuşmamız yarım kaldı. Aslında sana çok önemli bir şey söyleyecektim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.